Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hep.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Azra yanımda, birazdan gelir. Brawl Stars şey mi oynayalım ya, yoksa otel mi?
Buradayım. Yanlış olan yani
O da Instagram'da bir takılıyor.
Ya Instagram çok güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Otel mi oynayalım Azra, yoksa Brawl Stars şey yapmak mı?
Şimdi ben geleceğim şarjımı. Otel otel.
Tamam, otel. Otel Elephant arkadaşlar. İsmi de zaten şurada yazıyor. Gördüğünüz gibi şuradan başla diyelim. Bu otel arkadaşlar çok eğlenceli bir yer. Ev alıyoruz, otel alıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz, kayık alıyorsunuz, üstünüzü değiştiriyorsunuz, saç baş.
Geldim. Dün de ben, pardon dün değil evvelsi gün ben video çekmiştim.
Ondan da Azra Roblox videosu çekti. Orada da ben dersteydim de sabahkinin yani,
YouTube kanalımızı koysana ya. Koymayacağım mı?
buna koyulmuyor da. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane oda seçelim arkadaşlar. Azra da geliyor. Aa, 8 8 8 8 güzel.
Arkadaşlar. Ya of ya. Kaptı arkadaşlar, görüyor musunuz şunu?
Seninle paylaşacağım.
Seninle az önce Kore'yi duydunuz mu? Seninle <laughs> senin ağzını yerim.
Yerde bir tane şey var arkadaşlar. Bu ne? Basınca ne oluyor?
Evet arkadaşlar, ben oyuna girdim şu anda.
Burası mı çöküyor? Ha bak şuna. Şöyle bana.
Evet, bana <laughs> de konuş.
Heh, geldin. Arkadaşlar Azra.
Arkadaşlar bakabilirsiniz.
Benim ismim 090 Koray Baba 090. Azra'nın ismi de 132.
Aa, sağ üstte ben şimdi hemen saçımı yapmaya gideceğim.
Bakın arkadaşlar burada Azra.
İlk olarak ev seçeceğim. Arkadaşlarıma merhaba diyeyim. Koray gel yanıma. Merhaba diyeceğim.
Abo arkadaşlar beni duydunuz mu bilmiyorum.
Gel. Merhabalar diyeceğim, dur. Ben de konuşayım. Evet arkadaşlar, mikrofonla konuşmak çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi ben mikrofonu bir yere ayarlamaya çalışacağım.
4. Dördüncü kapı benimkisi.
Tamam.
Seninki 8. değil mi?
Seninle paylaşırım.
Sağ ol.
Şimdi arkadaşlar şöyle mikrofon böyle dursun. Umarım beni duyuyorsunuzdur.
Ya bir tuvaleti yokmuş ya. Uf.
Arkadaşlar burada da para kazanabiliyorsunuz. Buraya oturalım.
Arkadaşlar odaları sırasıyla.
Tık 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 tık.
Aa, ben birinci istiyorum.
Şöyle rastgele seçiyorsunuz arkadaşlar. Of ne güzel. Ha. Sonra play'e basıyorsunuz. Burada yeşil çıkanlar para. Para para para.
Birinciyi aldım. Birincisi çok güzel Koray.
Bakalım ne kadarımız olmuş. Arkadaşlar bakalım şuradan.
Arkadaşlar o oyunun yanında hemen kumar var.
590.
Sakın oynamayın.
Aynen.
Ama oynadık.
Bu şu kumar. Bu Jenga mu bir şey.
Bak Koray, bu benim evim ve yatağım var. Burada tuvaletleri var. <laughs> Çok güzel.
Evet de arkadaşlar bu ne acaba?
Oha, ne oldu?
Bu arada kapı numaram 1.
Yok oldu.
Şimdi hemen saçımı yapacağım.
Asansör çalışıyor mudur? Yok, bozuk. Oha. Asansör.
Koray'ın parası 590, benimkisi 500. Ama birikiyor arkadaşlar paralar sayı sayesinde.
Evet.
Senin odana birisi girmiş. Kapı açık ya, herkes girer.
Dur gidiyorum zaten odama.
Ben şimdi hemen saçımı yapacağım.
İstiyorsan benim odamda yapabiliriz.
Yok, burada yapacağım.
Kapıyı kilitle. Kilitledim arkadaşlar. Yukarıda da saç yapma yeri var. Şimdi size göstereyim. Azra orada şu an. Saçını değiştiriyor arkadaşlar.
Kuafördeyim, kuaförde ben değiştirmiyorum.
Heh, bakın şurada. Saçına bakın. Bak biz de güzel güzel kötü diyelim.
Arkadaşlar güzel mi bu?
Yok ya, ben pek beğenmedim.
Ama çok güzel. Peki bu?
Bakın. Bu erkek saçı zaten.
<laughs> Peki bu?
Bu tontiş. Bu güzelmiş.
Don't. Peki bu da var bak. Bence bu olsun.
Aynen bu güzel. Bunu al.
Get hairstyle diyorum ve param azaldı arkadaşlar. 95'e gitti. Bu arada şu kayboluyor ya.
İşte çünkü orayı yapıyorsun ya.
He.
Ondan. Ben işte
Nasıl geri getirebileceğim?
oyundan çıkıp geri girmen lazım.
Tekrar aynı şey olacak. Aa, geldi.
Hı.
Heh.
Ne yaptın?
Tekrar bak nasıl yapacağım biliyor musun?
Hı.
Tekrar oturacağım, sonra kalkacağım, tekrar geliyor.
Evet, tamam o zaman. Arkadaşlar şuradan karşıdan şey yapabiliyorsunuz.
Bu ne?
Burada tekne alıyorsunuz.
Asansöre bak.
Aşağı doğru.
Arkadaşlar asansörü birisi yaptı. Koray tekne alır mısın?
Hı. Tamam.
Ben çünkü
Arkadaşlar ama işte paramız, bunu alabiliriz.
ama beni bekle. 891.
Bunu alabiliriz. Alalım. Aldık arkadaşlar.
Birisi beni takip etmek istiyor. Instagram'dan. Mert Tutu diye. Buradan ona söylüyorum.
Aa, düştüm arkadaşlar.
Buradan ona söylüyorum, kesinlikle kabul etmeyeceğim seni. Eğer videodaysan.
Sesim arkadaşlar biraz az geliyor, haberiniz olsun. Az gelebilir.
Dur.
Çünkü onu bir yere sabitleyemiyorum az.
Arkadaşlar buradan Mert Tutu diye birisine sesleniyorum. Asla seni kabul etmeyeceğim. Ölsem kabul etmem.
Arkadaşlar
Ha, ben de geliyorum, dur. Ya
gittim mi?
ya of Koray. Ya buradayım.
Arkadaşlar
Geldim.
şu mikrofon nereye sabitleyeceğimi bilmiyorum.
Dur.
Geldin mi?
Ay ya yine gittim. Buraya gelir misin sen en iyisi?
Tamam, geliyorum arkadaşlar.
Ya şu gelmesin.
Şöyle.
Boş diye birisi.
Ne?
Boş diye birisi.
Öyle
<laughs> Bu
Kısa Gromos 140 mı? Ben gideyim.
Koray'ın Instagram hesabını sağ üstte koyuyoruz arkadaşlar.
Danani danani. Yok. Bir saniye arkadaşlar.
Benimkisini de sol üstte. Tamam arkadaşlar, tekrar geldik.
Tamam arkadaşlar.
Ay, ay. Geri geri, tamam.
Dur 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 dur.
Ben girerim içine Koray, dur.
Ben çıkamıyorum ama. Heh, çıkamıyorum.
Dur dur.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar çıkılmıyor. Heh, çıktım.
Dur. Dur. Heh, geldim. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Çıktı. Bunlar içine girerse çıkmıyor da ondan.
Arkadaşlar bu Roblox oyununda mesajlaşma da var ama isterseniz mesajlaşmıyorsunuz da ben hiç mesajlaşmak istemiyorum.
Geldik arkadaşlar. Bakın burası. Şimdi şöyle inelim.
Şimdi ben üzerimi giyeceğim.
Ben de.
İnşallah kabinde birisi yoktur. Evet, yok.
Ben de şuraya gireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Buradaki yer parasız. Aslında benim üstüm güzel ama işte.
Bak ben bunu çok seviyorum.
Ceket.
Ama bu sefer mavi alacağım.
Blue. Ben her zamanki şeklimi alıyorum tabii ki de arkadaşlar. Şöyle. Heh, tamam. Şurada nerede? Pantolon. Buradan şu renk. Güzel arkadaşlar. Tamam. Gidebiliriz. Bunlar parasız.
Ben geldim arkadaşlar, bakın bana. Güzel olmuş muyum?
Bakalım. Vampir.
Ne? Bana vampir diyen yok güzel. Seninle bir daha oynamayacağım.
Vampire benziyor. Ne yapayım? Benim mi suçum?
Vampire benzemiyorum Koray. Ne vampiri? Allah'ım ya.
Şu click to get 4.
Beğendiği için öyle diyor arkadaşlar.
Ne?
Beğendiği için öyle diyor.
Rusya mı?
Ben atlayacağım. Şimdi yüzümü değiştireceğim.
Merhaba. Bak ben buradayım.
Vampir değilim ama değil mi Koray?
Evet.
Koray.
Evet.
Ha. Ona benzettim kendimi.
Dişlerin olsa ama vampir olacağım.
Şimdi ben tatlıya döndüreceğim ama.
Arkadaşlar biz de yüzümüzü değiştirmeye gidelim. Şöyle. Tabii ki de seni almayacağım. Yürü git.
Kim?
Arkadaşlar hayır hayır, şu orada biri zıplıyor.
Beni mi? Bakın. Ha.
Arkadaşlar şurada bir tane adam var. Kaçak. Ondan yüzümüzü değiştiriyoruz. Yüz veriyor bize. Heh, şurada bakın. Gördünüz mü? Azra şu an orada yüz değiştiriyor. Şuraya park eder arkadaşlar. Park ettim. Allah Allah. Heh, tamam arkadaşlar şöyle.
Bana Koray vampir dediği için çok üzüldüm.
<laughs> Şu an şey yapmış. Yüzünde üzgün yapmış. Merhaba.
Koray. Ne yapıyorsun? Bak vampir oldum. Bak Koray.
Oha. Bakın arkadaşlar.
Bakın durun.
Banadan.
Tekrar yapayım.
Oradan gözükmüyor.
<laughs>
Hani? Arkadaşlar gerçek vampir. Gerçek vampir. Vampir oldu. Biz gidelim o zaman.
Şimdi tatlış yaptım. Bak.
Bakayım.
Bak böyle.
Dur. Bakayım.
Gördün mü? Çok masum gözüküyor.
Gördüm.
<laughs> Ya of, beni almadı.
He, seni de mi alayım?
Evet.
Atla.
Hop. Şuradan giderim. Bak.
Aku.
<laughs>
Arkadaşlar video az olabilir, haberiniz olsun. Çünkü yerim çok fazla yok. Var ama işte.
Dün değil, onun dün evvelsi gün ben çekmiştim. Şimdi Koray çekiyor.
Dananidan.
Aa, Yaman uyandı.
Evet. Aslı da benim kardeşim Aslı da uyandı, Yaman da uyandı.
Danani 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 dın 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 dın. Şu arabamızı arkadaşlar, yani şuraya botumuzu buraya çekelim.
Yuh!
Araba ne oldu?
Heh. Heh.
İniş şekline bak, ölerek iniyor.
Ne alakası var, öyle inmiyorum.
Tam arkandayım Azroş.
Sen beni görmemişsin. Şimdi odama gidiyorum. İsterseniz sizi de davet edebilirim.
Tamam. Aa!
Oda numaram 1.
Düştüm.
Birazcık havuzda yüzelim mi?
Tamam.
Burası havuz ama şurası da deniz arkadaşlar.
Öldüm.
Şurası ama aslında bulut, gökyüzü. Yani öyle zannetmeyin. Bakar mısınız? Bulutlar var. Burası gerçek havuz ama. Burada hiçbir şey yok.
Şuradan arkadaşlar birazdan saçımızı değiştireceğiz. Ve çok yakışıklı olacağım arkadaşlar, göstereceğim size. Ama benim şapkam var ya. Şapka güzel durmuyor mu? Islandı vücudu.
Şimdi yıkanacağız ama sonra tuzlu su ya. Ben çıkıyorum ve... Günaydın.
Arkadaşlar şimdi odaya gidip banyo yapacağız.
İyi. Canım annem. Evet. Çünkü tuzlu su arkadaşlar. Bu nedenle de.
Şuradan odamıza gidelim. 8 numara. Başınız dönebilir. Benim her seferinde dönüyor. Şu an bile döndü. Dön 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 bitmiyor.
Benimkisi 1 numaralı kapı. Çünkü hem kolay hem daha da rahat.
Ama arkadaşlar bizimki en üst kat.
Yıkanalım.
Şöyle.
Koray hani dedin ya sıcaklığın. Bunlar buhar bir kere, sıcaklık değil.
Arkadaşlar banyomuz burada. Tuvalet var. Biz şimdi duş alalım.
En son o 8 numaralı kapı benim de.
Oo.
Arkadaşlar.
Abo, çok sıcak, çok sıcak.
Koray bir sus da bir şey diyeyim. En son o 8 numaralı kapı benim de. Şimdi üzerimi giyineceğim. Aa!
Hı.
Aslında en alt katı giyinip üzerimizi giyebiliriz.
Şu an arkadaşlar bıcı bıcı yaparım.
Bıcı bıcı yaptım.
Daline.
Havlumu giydim. Şimdi hemen çıkıyorum.
Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan şu an ıslahız.
Televizyon açılmıyor ya.
Ha, balkon.
Eskiden açılıyordu. Şimdi güncelleme gelmiş, açılmıyor.
Oh.
Param 1295. 1695. Ben o zaman hemen bot almaya gidiyorum.
Arkadaşlar. Ih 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 ih.
Ih demek Koray.
Oh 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 oh.
<laughs> Heh, öyle de. Oh oh. Şimdi arkadaşlar oh diyor.
Arkadaşlar şimdi şurada ıyık. Heh. Şurada kurulanalım.
Iyk, duydun mu anne? <laughs>
Kurulanıyoruz. Şuradan birazcık kurulanalım.
Anne biliyor musun Koray?
Tamam, kurulandık arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kendime bir kıyafet alacağım.
Bakalım.
Yani giyineceğim.
Aynen kurulandık. O yüzümüz nasıl arkadaşlar? Neyse, bir tane de bir şeyler yapalım, sonra videoyu bitireceğim.
Şimdi saçımı da değiştireceğim sonra. Ama ya.
Ne oldu?
Heh, tamam.
Şu an paramız 990.
Bunu alacağım.
Hadi bakayım.
Atladık.
Bak bu benim Koray.
Ne?
Bu bot.
Ben de geleceğim yanına kendi botumla. Botum.
Ay gittim yalnız. Kusura bakma. Seni alayım mı?
Hı?
Alayım mı seni?
Arayayım mı sana gece düşerim.
Geliyorum geliyorum alıyorum. Geliyorum Koray, sen orada dur.
Tamam gel.
Yine bu böyle oluyor ya.
Hop. Tamam hadi gidelim. Yanlış yere otur.
Tamam.
<laughs> İşte arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar ben profesyonelim sanırım. Bu ne ya? Koray bir saatte 2 <laughs> saatte bir binemiyor. Heh.
Bindim mi? Aynen bindim galiba.
Evet. Gidiyorum.
Lan! Aa! Azra bana bak. Bana bak. Şş, çık şuradan. Heh.
Arabamdan ineyim. <gasps> Az kalsın düşecektim. Ucuz atlattım.
Geliyorum arkadaşlar. Yepe. Kut. Bizim arkadaşlar park yerimiz farklı. Aa, atladı düştü. <laughs> Yak. Hı, tamam benim park yerim burası arkadaşlar.
Evde olacağım için arkadaşlar böyle rahat bir şey giymek istiyorum. Ondan tişört mü giysem ya?
Lan!
Pink tişört.
Çıldırtmayın beni lan, çıldırtmayın. Arkadaşlar şimdi paramız
Altıma da şöyle şort giyeyim yani.
3000 arkadaşlar, 3000 bilmem ne paramız olana kadar olduğunda arkadaşlar kocaman bir tane şey alacağım. Umarım video bitmez, kapanmaz yani. Bakın arkadaşlar az daha şurada gizli gizli bakalım.
Koray. Ben giyindim bakın. Evde rahat bir şekilde.
Tamam ben giyineyim.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım bakın. Şunu bir kez Azra'm biri yaptı. Dün. Heh. Şöyle yaptı arkadaşlar. Bakın şimdi.
Ben 2 dakikada hemen gidebiliyorum.
Bakın arkadaşlar böyle bir şey yapmıştı.
Arkadaşlar param 895 oldu. Çok mutluyum ya.
Hı.
İn.
Böyle yapmıştı. Bakın.
Dur lan, sen süremezsin onu. İn.
Bugün arkadaşlar böyle bir şey yapmıştı. Abi birazcık böyle duralım bakalım ne olacak. İnsanlar ne diyecek. Merak ettim.
Şu kızı götüreyim de.
Arayayım seni gece düşerim yollara.
Ne oldu aboç?
Ne oldu Aslış?
Ne oldu ablacığım? Gel bak bizi izle.
Dıt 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 dıt.
Ne yapıyorsun Koray?
Ben sürücüyüm sanırım ya. Of. <laughs> Herkes
Ben şu an pati gücü atıyorum arkadaşlar.
Bir saç yerine gideceğim, gidemedim.
Küt. Allahu Ekber. Vın dın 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 dın. Ih. Tamam, böyle kalsın arabamız. Ben buna araba diyorum ya. Azra gel beni al, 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 gel beni al.
Gel beni al lan, gel beni al. Arkadaşlar öyle bir gülmeme challenge var ya. Gel beni al, al beni al.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Eve gitmek istemiyorum. Evde canım sıkılıyor.
Evde canım sıkılıyorlar. Evde canım sıkılıyor.
Arkadaşlar şimdi yapacağım şey için özür dilerim. Çok canım çekti. Size ses çekecek mi bilmiyorum. Ses git. Arkadaşlar özür dilerim ses gittiyse.
Arkadaşlar Koray her gün yapıyor ya. Bir gün bile değil.
Çok hoşuma gidiyor, ne yapayım?
İnsanları rahatsız etmek çok hoşuna gidiyor ama nedense.
Oha. Şeyi takmış arkasına. Fare, fare, fare. Yok, fare korona değildi. Ama olsun yine de korona.
Fare değil. Yuh Koray. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar Koray umarım görmüşsünüz. Dımdızlak bildiğiniz çıplak yani.
Ben aşağıdayım.
Ya şunlardan daha da kolay oluyor. Hemen geliyor para. Ama birazcık bir saat beklemeniz gerekiyor arkadaşlar toplamda. Ya da 15 dakika mı ne?
Şu an arkadaşlar paramız çok fazla yükselecek. Hazır mısınız?
Çünkü orada şey yapıyor.
Hı.
You ne?
Play again diyelim arkadaşlar. Şöyle rastgele basalım biz. Direkt hiç uğraşmayalım. Arkadaşlar Oktay abim bugün bize gelecek, haberiniz olsun.
Yani benim babam arkadaşlar.
Aynen. Bunu söylemesi olmuyor.
Evet, sadece söylemek istiyorum.
Of, güzel paramız oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan gidebiliriz. Allah. Bakın arkadaşlar şu an az etrafta gezineceğim. Sen birinciydin değil mi?
Hı hı.
Tık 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 tık.
Ya olsun artık. <clears throat> Bak saçıma böyle yaptım.
Aa, güzel olmuş.
Şimdi geliyorum.
Isabella. <laughs> Tık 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 tık.
Isabella değil. Geliyorum, geliyorum ya. Dışarıdaydım ben.
<laughs>
Gelin.
Azra arkadaşlar, Azra'nın evi de